Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yafez Efe Turk. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videomuzla karşınızdayım. Bugün şuradaki maymunu kurtarmaya çalışacağız. Zeka oyunu gibi bir şey. Şimdi şu ipi kes. Hmm. Bu ipi kes. Tamam, atla. Ve tamamladık bölümü. İstemiyorum. Şimdi ne yapacağımızı çok iyi biliyorum. Kolay bu. altmış birinci stage'deyim ben. Önceden de oynuyordum. Şöyle şöyle şöyle. Kurtuldu dayı. Şimdi yeni bir turumuza geçelim. Sen kes. Yanlış mı yaptık? Hayır. Bam. Hadi git götür. Evet. Şöyle yapalım. Atla. Yanlış yaptım. Tekrar tekrar. Kes. Tamam, atla. Koş. Hadi hızlı. Evet, burayı da geçtik. Bu tarzdan gelmesi istiyorsanız da like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum, yorum kısmına da oynamamı istediğiniz oyunları yazın. Şimdi şöyle yapacağız. Şunu şöyle yapacağız. Ve bunu böyle yapıp şunu kesip bitiyor. Evet. Ha, bu kolay. Aşırı kolay bir harita. Şöyle sallanıyor. Tamam. Onu kesmeyeceğim. Ee, şunu, bunu ister misin diyor. Video izletiyor. Bak, bu füzeli ayıya tek atar. Ama biz kaçarız. Bakın nasıl vuruyor. Gördünüz mü? Bom. Adam geberdi. Bak bu sallanıyor. Hmm. Şimdi şöyle bam diye vur. Tamam. Şimdi şöyle kes. Hop.
Hmm. Yani bu da kolaymış. O kadar yüksekten düşüyor, ölmüyor. Maymun. Ben yanlış yaptım bu arada. Şöyle restart diyeyim. Öyle yapacaktık. Tamam. Aç. Ama yine yanlış yaptım. Şu ke şunu kes. Tamam. Bitti. Arkadaşım istemiyorum ben karakter marakter ya. yetmiş birinci stajyeri e, bitirelim videoyu. Şaka yaptım şaka. seksen beşte bitireceğiz. Bakarız. Bom. Bak bunlar kolay abi. Bu da kolay. Bu da kolay. Neden kolay bu kadar? Bom. Yine kaçtık. Hmm. Bu da bitti. O kadar kolay olmamalı abi. Yine kaçtık. Bunlar kolay. Evet ye. Niye kesemedi? Bu da bitti. yetmiş yedinci stage'deyiz. Gel kafana indireceğim. Ha, kafasına inmiyormuş. Hadi biraz hızlı. Bu da çok zayıf. Yemek yemiyor.
Tabii biz, biz yemeyiz mi? Evet, ayı kazandı. Belliydi. Oo, morlu bir yere geldik. Şöyle, bu da ben bunu önceden yapmıştım ben. Ben bunu önceden yapmıştım. Ha, şu, şu kesmeyi. Hadi bakalım. Bu da bir kız galiba saçlarından. Ama bana ben maymunu sevdim. Ne oldu şimdi? Bam. Abi çok pis düştü. Abi düşünsenize kafanıza bir tane demir iniyor. Abi. Hadi bu bir kez daha başla. Help me, help me, ne help me? Abi ben bunları önceden yaptım. Sadece rengi değişmiş şu an odanın. Odanın rengi değişmiş arkadaşlar. Böyle bir şey. Hadi. İkiniz de gidin ölün. Wait. What? Sen de öl. Sen de öl. Sallanıyor. Hop. Düştük. Ama ayağı kırılmıyor mu maymunun? Ne oldu ki? Bam. Şimdi bu ne kardeş? Aa, ben onu gör. Vay. Biz oraya nasıl yapacağız? Ha. Bu ipi de o kadar nasıl kesiyorsa. Aşağı. Atla. Hadi. Bam. Burayı da saklayanlar galiba salak yani. Bilerek koymuşlar. Ne bileyim. Ver şu. Bam. Al. Burada burada. Şimdi. Hadi bakayım. Haydi. Aa, şunu kesmeyi unuttum. Ya. Bunu kesmeyin. Ya da ben keseyim.
Kafasına kafasına düşer şimdi. Bak bak kafam açtı şu an, dur bir saniye. Bam. Hop. Hopla. Evet, şu küçük deniz yerde timsah ne iş var abi? Evde timsah mı oldu? Ha, beni niye öldürdü? Et verdim o kadar. Şimdi et veriyoruz, şu adamların etini yesin. Bu da uzaylıya benziyor değil mi? Şimdi vur. Al sana. Hop. Abi rahatlatıcı video gibi baksana nasıl kesiyor. Yandan da kesersin, üstten de her taraftan kesersin. Evet, bu da kolaydı. Şimdi diğer şeyimize geçiyoruz arkadaşlar. Bu da çok kolay. O kılıçlı geldi. Aa, kılıçlı ilk defa görüyorum. Bakın kılıççı nasıl. Bakın kılıç abi. Abi sen nesin böyle? Abi direkt fırlatıyor. Okçu gibi. Okçu gibi direkt fırlatıyor. Wow. Balta fırlatar gibi. Şimdi şunu kesiyoruz. Şöyle yapıyoruz. Sen de şöyle bir git. Tamam. Kaçıncı bölümdeyiz? doksan beş. Hadi bakayım kılıççılar ne yapacak? Merak, çok merak ettim. Lan. Ben nasıl öldüm? <laughs> Hani abi. Tamam, direkt şunları yapıyorsunuz, bitiyor. Tamam, atla. Evet, şimdi burada nasıl bir şey? Şöyle yapacağız. Atla köpek. Bak bak nasıl atıyor. Hoppa. Böyle. Abi havada vurdu. Bam. Hop bam. Bu olmadı abi. Dur bir saniye.
Şunu kesiyoruz. Sonra yapıyoruz. Şöyle. E nasıl kurtuluyor? Ama nasıl anla... Dur bunu nasıl yapacağız lan bunu? Aa, ben de. Ay dur, yanlış yaptık. Bir saniye. Şunu yine yanlış yaptım. Şunu yap. Şöyle yap. Tık. At. Böyle. Evet, doksan sekizdeyiz. Bak bu suyu da ilk defa görüyorum. E abi evde yangın çıkar, odunla şey getirmişler. Şuna bak. Bir kere oradan düşerken kovadan su dökülür. Neyse arkadaşlar, bu tarzdan gelmek istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.